Kamuoyuna. Torbalı Belediyesi'nde sendika ve işçi düşmanlığı devam ediyor. Sendikaya üye olan işçiler işten atılıyor, baskı görüyor, işiyle tehdit ediliyor. İzmir'de CHP'li belediyeler arasında sendikal örgütlenmenin olmadığı tek belediye Torbalı Belediyesi. Uzun zamandır sendikalaşma düşüncesinde olan Torbalı Belediyesi'ne bağlı Torbel AŞ işçileri iş kolundaki sendikaları araştırıp anayasal sendikalaşma haklarını kullanarak tercihlerini Belediye İş Sendikası'ndan yana kullandılar. Belediye İş Sendikası da yasal prosedür gereği toplu sözleşme yetki tespiti için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na başvurdu. Sendikalaştıkları için önce iki işçi işten çıkarıldı. Sonra yetki tespitine itiraz edildi.
Torbalı işçisi
yalnız değildir. Torbalı işçisi yalnız değildir. Torbalı işçisi yalnız değildir. Belediye İş'in bakanlığa yaptığı yetki tespiti başvurusundan kısa bir süre sonra sendikaya üye oldukları için iki belediye iş üyesi işçi aslı astarı olmayan gerekçelerle işten çıkartıldı. Ardından da Torbel AŞ yetkilileri Belediye İş'in bakanlığa yaptığı yetki tespitine itiraz etti. Bununla da yetinmeyip belediye iş üyesi işçilere baskı uygulayıp sendikadan istifa etmeleri için tehdit ettiler. Belediye İş, Torbel AŞ yetkililerine sendika üyesi oldukları için işçilerin işten atılmalarının, sendikadan istifa etmeleri için yapılan baskı ve telkinlerin hukuksuz olduğu, bunu yapanların suç işlediğini hatırlattı. Ancak ne yazık ki belediye işin tüm bu iyi niyetli uyarıları yetkililer tarafından dikkate alınmadı.
Bu şeye getirecek olan benim çocuğum mu var? Bu iki tane çocuğun ana Ali Yakupoğlu bunu böyle yaparsa yazıklar olsun derim ona. Burada belediye başkanı kim? Onu getirsinler. Belediye başkanı getirsinler, belediye başkanı göstersinler bize. Bu çoluğun çocuğun yanında neden arkasında durmuyorlar? Rezil bu kış gününde bu çocuklar ekmek isterken yazık değil mi onlara? Bir tek benim çocuğum mu var? Bir tek benim çocuğum var. Ben de belediyede çalışıyorum. 13 senedir emek verdim. 11 senedir o emek verdi. Mükafatı bu mu? 15 senenin karşılığına. Ben onların hepsine de yazıklar olsun derim. Onlar rahat. Aylıkları güzel geliyor. Ekmekleri de geliyor rahat. Ama ben rahat değilim. Benim çocuğum da rahat değil. Kış gününe iki ekmek ihtiyacı olan çocukları atamazlar böyle. Başka diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Allah havale ediyorum onlara. Allah'a.
Bütün insanlar hakkın.
Yıktım ise yuh, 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, bu nefsine uyanlara, yuh. Ben hoca değilim, muska yazmadım, muska yazmadım. Ben hacı değilim, Arap gezmedim. Kuvvetliyi tutup tutup zayıf ezmedim. Namussuza boyun boyun eğdim ise yuh, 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 yuh. Soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh. Bu kadar milletin hakkını alanlar, hakkını alanlar, onlar kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına hey dost çöktüm ise yok, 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 yok soyanlara, soyup kaçıp doyanlara.